Karşı ayakta duracak bir yapıya sahip olmaları lazım.
Evet. Emre Hocam.
Yani şeyde Caner Hocam'ın kitabı hakikaten bu konuda çok kapsamlı. Aslında aynı zamanda ateizme de cevap. Yani deizm, yani neden Müslüman olduğu temellendirme anlamında ama benim bu 101 soru kitabında da başlıklardan, sorulardan bir tanesi deizm nedir ve özellikle gençler arasında neden popülerleşmektedir diye. Onunla ilgili hem bir genel açıklama var hem de bir takım örnekler üzerinden yapılıyor. Şimdi burada bir kere bir şey var, temsil problemi var. Yani gençler özellikle iyi örnekler görememeleriyle alakalı bir problem var. Bu ailelerinde de aynı şekilde gerçekleşiyor. Veya işte dindar olarak kabul edilen kesimlerin bir takım olumsuz hareket davranışları sebebiyle de bu şekilde gerçekleşiyor. İyi örnekler bulamalı. Bakın insanlara dini konularda bir şeyi yapmalarını söylemektense en doğru şekilde yaparak örnek olmak en etkili anlatım yöntemidir. Yani bir anne baba eğer ki çocuğunun inançlı olmasını, erdemli, ahlaklı olmasını istiyorsa önce kendileri öyle bir hayat yaşayacaklar ve o hayatı onlara örnek kılacaklar. Çocuklar onları modellerler. Yani aile içerisinde eğer geçimsizlik varsa, huzursuzluk varsa, kavga gürültü patırdı varsa, yalan dolan varsa, birçok bu anlamda olumsuz diye ifade edebileceğim şeyler varsa o aileden çıkacak çocukların zaten çok sağlıklı bireyler olarak yetişmelerini beklemek çok gerçekçi değil açıkçası. İyi bir insan, erdemli bir insan olmaları için onlara yatırım yapmaktır esas olan şey. Yoksa maddi şeylerle onları oyalamak, işte oyuncaklar almak, hediyeler almak, kıyafetler almak, en iyi okullara göndermek değil.
Esas gerçek sevgiyi ver.
Kaliteli, nitelikli zaman geçirmek, sevgi bağlarını güçlendirmek, onun bir birey olduğu gerçeğiyle onu buluşturmak, kendini değerli hissetmesini sağlamak. Yani bu şekilde aslında bir yaklaşım olduğu zaman bence inançsal problemleri de olabilir. Gayet doğaldır o yaşlarda insanlar bir takım şeyleri sorgularlar. Yani anne babaların böyle çok aşırı derecede panik olmaları gerektirecek bir durum yok. Şimdi deizm konusu çok ciddi bir konu ama yani olayı da çok abartıp böyle sanki bütün gençler deist olmuş gibi bir atmosfere sokmak da çok doğru değil.
Öyle bir şey yok canım.
Ama evet, insanlar sorguluyorlar birçok şeyi. Çünkü Caner Hocam'ın dediği gibi internetin burada çok önemli bir etkisi var. Şimdi gençler televizyonu bile internetten izliyorlar. Doğrusu çok televizyonda izlemiyorlar artık ama izleyeceklerse bile internetten izliyorlar. Bir takım platformlar var biliyorsunuz. Birçok şeyi oradan takip ediyorlar. Şimdi orada her türlü bilgi var. Yani mesela Kur'an-ı Kerim'deki bir takım ayetlere yanlış anlamlar verilmesi sebebiyle ortaya çıkan korkunç sonuçlarda da bu çocuklar karşılaşıyorlar. Ya da mesela aslında Müslümanların belki %1'i dahi, yani binde biri dahi özür diliyorum, şiddete eğilimli değildir. Yani hiçbir şekilde hayatı boyunca bir şiddet eğilimine karışmamıştır, şiddet eğilimli bir insan değildir. Ama mesela dikkat edin, İslam karşıtlarının özellikle ortaya sürdüğü şeylerden bir tanesi nedir? İslam'ın ya da Müslümanların şiddete eğilimli oldukları.
Ya da Kur'an-ı Kerim işte şiddeti teşvik eden bir ilahi metin olduğu ile ilgili mesela bir takım iddialar ve itirazlar. Şimdi bir takım terör örgütleri var. Bu terör örgütlerinin yaptıkları internette canlı yayınlandı, insanlar bunu gördü. Bütün dünyadaki insanlar gördü. Yani bu tabii bu örgütlerin yaptığı şeyleri gördüğü zaman bir insanlar, genç bir Müslüman mesela gördüğü zaman kendisiyle aynı dine inanan bir insan olarak onu değerlendirdiği zaman, yani bu dine inanan bir insan bunları yapıyorsa ben bu dine inanmıyorum demesinden daha doğal, gayet daha doğal bir şey yok.
Ama gerçek Müslümanlık o değil tabii ki.
Ama işte burada dinin doğru anlaşılması, dinin ne olduğunu ve ne olmadığının doğru anlatılmasının önemi burada da ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar dinlerini doğrudan kaynağından, Kur'an-ı Kerim'den öğrenirlerse, yani bizim mesela Hazreti Peygamber'in hayatını biraz insanlar inceleseler, yani nasıl bir rol model olduğunu, nasıl bir örneklik insanlara sunabileceğini, nasıl bir yaşam sürmüş olduğunu biraz gerçekten doğru anlayabilseler, zaten bir Müslümanın nasıl ilkeli, adaletli, merhametli, anlayışlı, sevgi saygı temelli bir hayat yaşaması gerektiğini, erdem bir hayat yaşaması gerektiğini çok kolay bir şekilde öğrenebilirler. Ama dini konularda o kadar çok kafa karışıklığı var ki, işte bu kafa karışıklıkları maalesef özellikle o yaştaki gençlerin dinle aralarına mesafe koymasına, dinden uzaklaşmasına. Şimdi tabii aslında dinsizlik diye ifade edebileceğimiz şey yeni değil. Yani çok eski bir şey ama şimdi dinsizlik demek belki biraz daha son dönemde şey geliyor insanlara. İşte buna daha felsefi oluyor herhalde deizm deyince, deistim deyince. Ama ben samimiyetle söylüyorum, Caner Hocam da üniversitede ders veriyoruz. Hep gençlerle beraberiz. Din felsefesi, İslam felsefesi, felsefe giriş gibi dersler veriyoruz. Yüzlerce öğrencimiz oluyor her dönem. Ve kendisini deist ve ateist olarak tanımlayan öğrencilerle birebir bu konularda konuşma imkanı buluyoruz. Ve samimiyetle söylüyorum, kendisini deist ve ateist olarak tanımlayan gençlerin önemli bir çoğunluğunun temelde problemi tepkisel ve dini konularda doğru bildiği yanlışlara dayanıyor. Onlarla aslında o kafalarındaki soruları konuşup makul cevaplar verdiğiniz zaman emin olun ikna oluyorlar. Çünkü İslam'ın kendisi insan aklına, fıtratına uygun bir inanç sistemi. Yeter ki insanı o fıtratına uygun inanç sistemiyle buluşturabilelim. Yani bir problem kalmaz bu anlamda.
Hocam çok fazla soru var bu akşam. Çok teşekkür ediyoruz ilginize.